Ayağımızı birazcık geriye doğru aldık ve parmaklarımızın üzerine bastırdık. Kırdık parmaklarımızı. Yavaşça onun üzerinde yuvarlıyoruz. Özellikle baş parmağın üzerinden geçiyoruz. Tekrar geriye alıyorum. O ayak yavaş yavaş dönürken belki öne doğru geliyor. Şimdi diğer ayağı aldım geriye. Yine çeviriyorum. Yuvarlıyorum. Üzerinden eklemlerimizi yumuşatarak başlıyoruz. Evet, şimdi kollarımızı şöyle kaldırdık. Fazla geriye yaslanmadan sadece kaldırdık. Bir bakıyoruz kollarımız ne kadar geriye gidiyor. Kürek kemiklerimizin orası nasıl? Bize ne kadar bir açıklık sağlıyor. İlk önce bir test ediyoruz kollarımızı. Şimdi bakalım yaptığımız pratikten sonra nasıl bir farklılık olacak. Evet, bir kolumuzu aldık. Bez bebek gibi sallıyoruz. Bırakın boşlukta sallansın. Hiç zorlamıyoruz. Omuzdan, dirsekten, el bileğinden, her yerden hareket ediyor. Bu arada eğer ki bileğinizde bir problem varsa yumruk yaparak yapabilirsiniz. Ya da dirseğinizde, omzunuzda bir problem varsa o zaman bedeninize yapıştırıp o şekilde sallayın. Bu arada hep dik duruyoruz. Sanki böyle başımızın üzerinden bir ip bizi yukarıya doğru çekiyor. Omurlarımızın arası tek tek açılıyor. Ve uyurken bile bu fasyamız kuruyor. Şimdi küçücük hareketlerle o fasyayı yeniden jelleştiriyoruz. O tutkalımsı yapısından kurtulmaya başlıyor. Evet, bıraktık. Şimdi bir kaldıralım. Bakın bakalım hangi kol daha rahat gidiyor. Ben deniyorum. Yaptığım kol çok rahat. Arkaya doğru aldığım zaman gitmeye başladı. Öbürü daha tutuk. Evet, bıraktık. Nötr bir pozisyondayız. Şimdi bir de içeriden bakıyoruz. Gözleriniz kapalı olabilir veya dikkatinizin dağılmaması için bakışlarınız aşağıda olabilir eğer açık kalmasını istiyorsanız. Bakıyoruz kolun içinde nasıl kıpırdanmalar var. El bileğinde, parmak uçlarında, kolun iç kısmında bir akışlar, belki karıncalanma gibi böyle küçük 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 hareketler, elektriklenmeler.
Bunların hepsini bir check ediyoruz. Bakıyoruz nerede ne var, fark ediyoruz ve geçiyoruz diğer kola. Şimdi diğer kolumuzu sallıyoruz. Bırakın rahatça sallansın. Yani omzunuzu, eğer bir problem yoksa omzunuzu tutup öyle sallamak değil de omuz da hareketli. Omuz da hareketli, kolun üstü de, dirsek de, yani bu omuzdan itibaren her bölge hareket ediyor şu anda. Yani şu kürek kemiğimiz hareket ediyor. Kürek kemiği durup sadece sallamıyoruz boşlukta. Evet. Çok güzel. Şimdi durduk. İki kol yanımızda serbest. Nötr pozisyonda bir bakıyoruz. Şimdi yaptığımız kolda nasıl bir farklılık var? Belki yine ikisini test ediyoruz. Bu sefer bu ilk önce ilk yaptığım kola bakıyorum. Şimdi yeni yaptığım kola bakıyorum. Evet, yine ikisi aynı değil ama o ilk hareketten sonra küçük küçük açıklıklar oluşmaya başlıyor. Şimdi bacaklarımızı ve ayağımızı sallayacağız. İsterseniz bir yere tutunabilirsiniz, duvara tutunabilirsiniz ya da belki bir sandalye var, sandalyeye dayadınız elinizi ya da ayak parmaklarınızı açtınız, koydunuz, yerleştirdiniz iyicene. Bir bacak sabit, diğerine başlıyoruz sallamaya. Yine omurga dik, çökmüyoruz içeriye. Biraz yana tekmeler, biraz arkaya doğru. Burada hem kalçadan bir hareket var. Kalçadan silkeliyoruz. Dizden bir hareket var. Ayak bileğinden bir hareket var. Ve şimdi dizimizi hafifçe büktük. Yanlara doğru bir dış rotasyon, bir iç rotasyon çeviriyoruz. Bakıyoruz. Dışa mı daha rahat, içe mi daha rahat açılıyor? Burada aslında hareket kalçadan geliyor. Kalçanıza koyun elinize. Bakın bakalım o kalçada nasıl bir hareket var. Her beden farklı olduğu için herkesin kalça yapısı farklı, bedeni farklı. Benim bakıyorum ki evet, dışarıya doğru açılmalarda kalçam şimdilik bu kadar. Son eklemlerin dayandığı nokta. Zorlamıyorum. Zorlarsam ne olacak? Eklemlerime zarar vermeye başlayacağım. Böylece bedenimi de tanıyorum. Evet, bakıyorum ki evet, içe dönüşlerde daha rahatım.
Ve şimdi bir kez daha bu sefer hızlıca şöyle bir sal, sallayın. Evet. Ve bıraktık. Şimdi yine nötr pozisyondayız. Bakın bakalım ayaklarınız yerle nasıl temas ediyor. İki ayak arasında nasıl bir fark var? Ayak bileği nasıl? Bacağınız, kalçanız, diziniz, hepsini bir ayak parmak ucundan ta kalçanıza kadar bir takip edin. Bacaklarda daha çok kol, kola göre daha çok kas var ve e, buradaki fasya tabakası daha kalın. Onun için o koldaki titreşimleri burada o kadar hissetmeyebilirsiniz. Şimdi diğer ayağımızı sallıyoruz. Bu arada bu sallama çalışmasında bir ayak üzerinde durduğumuz için bir yandan da bilek mobilitesi çalışmış oluyoruz. Ayak bileği dengede durabilmek için kendini ayarlamaya başlıyor. Belki ayak bileğiniz sağa sola kıpırdanıyor. O dengeyi sağlayabilmek için. Böylece bir yandan da denge çalışması yapmış oluruz. Çift taraflı işe yarıyor yani. Evet. Rahatça sallayın. Bırakın boşlukta sallansın. Belki bazen biraz daha hızlı tekmeler. Deniyoruz. Nasıl bir hareket yaptığımızda hangi bölgede nasıl bir farklılık oluşuyor? Evet. Dizimizi büktük yine. Önce içe, sonra dışa doğru. Yine çeviriyoruz. Kalçadan bir hareket, dizden oynatıyormuş gibi gözüksek de. Ve indirdik. Ve bu sefer şöyle hızlıca bir salladık. Ve yine nötr pozisyonda duruyoruz.